Hiç hayatının sona erdiğini hissettin mi? Sanki dayanacak gücün kalmamış gibi. Yıllarca inşa ettiğin her şey gözlerinin önünde yıkılmış ve geriye hiçbir şey kalmamış gibi. İçinde derin bir boşlukla yönsüz ve tükenmiş gibi. Bazı insanlar her sabah sıkışmış bir kalple uyanır ama yine de iş yerinde gülümsemeye çalışır. Kimileri sessizce banyoda ağlar. Bazıları saatlerce bir hedefi olmadan araba sürer çünkü eve dönüp o sessizliğe katlanmak istemez. Ama belki bilmiyorsun. Tanrı en güzel başlangıçlarını her şeyin bitti sanıldığı anlarda yazar. Kutsal kitapta Eyüp'ün hikayesi var. Her şeyini, çocuklarını, mal varlığını, sağlığını kaybetti. Ama Tanrı'dan vazgeçmedi. Peki sonunda ne oldu biliyor musun? Tanrı ona her şeyi iki katıyla geri verdi. Şu anda sen de çıkış yolu göremiyor olabilirsin. Her şey yıkılıyor gibi hissedebilirsin. Ama Tanrı yıkıntılardan yeni bir hayat kurar. Daha sağlam, daha anlamlı bir hayat. Kaç tane ilham verici hikaye en karanlık noktadan doğdu? Oprah Winfrey'i biliyor musun? Çocukken istismara uğradı, reddedildi, aç kaldı. Ama vazgeçmedi. Geçmişinin kaderi olmadığını biliyordu. Bugün dünyanın en etkili seslerinden biri. Bu yüzden sen de pes etme. Tanrı hikayeni hala yazıyor. Ve o hiçbir zaman bir kitabı yarım bırakmaz. Hiç yürekten, çaresizlikle dua ettin mi ama hiçbir şey değişmedi mi? Bir işaret aradın ama sadece sessizlik mi duydun? İşte o anlarda insanlar düşünmeye başlar. Tanrı beni unuttu mu? Beni cezalandırıyor mu? Dua ettim ama neden cevap yok? Ve sonra kalp şüpheyle dolar, zihin yorgun düşer, insan kendini tamamen amaçsız hisseder. Ama çoğu kişi fark etmez ki, Tanrı'nın sessizliği çoğu zaman bir hayır değildir. Bu bir hazırlıktır, büyümedir, korumadır. Yusuf'un hikayesi tam da böyle anlar için yazıldı. Kardeşleri tarafından ihanete uğradı, kuyuya atıldı, köle olarak satıldı, yabancı bir ülkeye götürüldü, iftiraya uğradı, suçsuzken zindana atıldı. Yıllarca sessizlik vardı ama içindeki inanç sönmedi. İşte bizi kurtaran da budur. Her şey tam tersini söylese de inanmaya devam etmek. Belki sen de şu anda böyle bir dönemden geçiyorsun. Belki işini kaybettin, geleceğin belirsiz. Belki sevdiğin biri seni terk etti ve her şey alt üst oldu. Belki hastalıkla, borçla ya da duygusal yıkımla mücadele ediyorsun. Tüm kapıların kapandığını, hiçbir çıkışın kalmadığını hissediyorsun. Ama bil ki Tanrı sessizliğin içinde çalışır.
Gökler susmuyor, Tanrı senin göremediğin yerde hareket ediyor ve en derin inşaları o sessizlikte yapıyor. Çoğu insan mucizenin her şey düzelince gerçekleştiğini düşünür. Oysa gerçek mucize hiçbir şey değişmediğinde ama sen hala pes etmediğinde olur. Anlamasan da yürümeye devam ettiğinde, dünyanın yükü sırtındayken yataktan kalktığında. İşte gerçek iman budur. İşte gerçek tapınma budur. Tanrı'ya şöyle demektir: görmüyorum ama güveniyorum. Eğer sen de şu an o sessizliğin içindeysen bil ki unutulmadın, şekilleniyorsun ve mucizen sandığından daha yakın. Biliyor musun, bu hiç kolay değil. Kaç kez yok olmak istedin, kaç sabah gücün tükenmiş şekilde uyandın, varlığının bir anlamı olmadığını hissettin. Kaç kez pes etmenin daha kolay olacağını düşündün. Ama buna rağmen hala buradasın ve bu çok büyük bir şey söylüyor. Bugün burada olman, içinde belki senin bile farkında olmadığın bir güç olduğunu gösteriyor. O gücün adı lütuf, merhamet. Kendini ayakta tutamadığında seni tutan Tanrı'dır. Ve bu sessizlikte yalnız değilsin. Pek çok insan bu aynı sessizliği yaşıyor. İş yerinde gülen ama lavaboda sessizce ağlayan insanlar var. Fotoğraflarda gülümseyen ama içten içe boşluk hissedenler var. Çocuklarını okula götüren, evle ilgilenen, faturaları ödeyen ama çabalarının kimse tarafından görülmediğini hisseden insanlar var. Belki de onlardan birisin, belki pes etme diyecek bir işaret bekliyorsun. Öyleyse bunu tüm kalbinle dinle. Bu son değil, hala bir plan var, hala bir amaç var. Tanrı senden vazgeçmedi. Onu hissetmiyor olman, burada olmadığı anlamına gelmez. Tanrı'nın varlığını hissetmeden de bilirsin ki o oradadır. O, ruh haline ya da performansına bağlı değildir. O sabittir, sadıktır, bazen sessizdir ama gerçektir. Sessizliğin tam ortasında seni şekillendirir, hazırlar, değiştirir. Bu sürece güven. Gerçek bir örnek ister misin? Denzel Washington'ı düşün. Bugün dünyanın en tanınmış aktörlerinden biri. Ama gençken kimse ona inanmazdı. Seçmelere girip elenirdi, dış görünüşü eleştirilirdi, değersiz görülürdü. Ama Tanrı onun için bambaşka bir yol çizmişti. Bir gün kiliseden bir kadınla dua ederken bir peygamberlik sözü aldı. Milyonlara sesleneceksin, dünyaya ilham vereceksin. Hemen olmadı ama o inandı, çalıştı, sabretti. Bugün sadece oyuncu değil, Tanrı'dan ve inançtan açıkça bahseden bir ses oldu. Sessizlikte durmadı, sürece güvendi. Belki de şimdi sıra sende, görmesen de, hissetmesen de, duymasan da güvenmek.
Bir şey dene. Bu hafta her gün sadece sen ve Tanrı için bir an ayır. Sabah olabilir, arabada olabilir, yatmadan önce olabilir. O an hiçbir şey isteme. Sadece konuş, kalbini aç. Nasıl hissediyorsan anlat, en yakın arkadaşına anlatır gibi. Sonra bir dakika boyunca sessiz kal. Hiçbir şey söyleme, sadece dinle, sadece hisset. İçine dolan o huzur seni şaşırtacak. Çünkü Tanrı sessizlikte de konuşur ve o konuştuğunda kelimeler olmasa bile ruhun duyar. Eğer dışarıda her şey sessizse içeride bir şeyler yapıyordur. Henüz gözlerinle göremediğin ama kalbinin hissetmeye başladığı bir şeyi hazırlıyordur. Biraz daha dayan. Derin bir nefes al, bir adım daha at. Çünkü gökyüzü hikayeni yazmaya devam ediyor ve bir sonraki sayfa zaferinin başlangıcı olabilir. Bazen en güçlü an her şeyin bittiğini sandığın anda gelir. O son gibi görünen şey başlangıçtır. Hayatta her şeyin bir anda dağıldığı zamanlar olur. Geridekine bakar ve eskiden olduğun kişiyi özlersin. İleriye bakarsın ve sadece belirsizlik görürsün. Şu an ise sadece acı vardır. Hayat seni öyle sarsmıştır ki içindeki zaman durmuş gibidir. Dünya dönmeye devam eder. İnsanlar yollarına devam eder ama senin içinde her şey donmuş gibidir. Gülümsemeye çalışırsın ama o gülümseme boştur. Güçlü olmaya çalışırsın ama artık güç bile acı verir. İyiymiş gibi yaparsın ama ruhun yorgundur. İşte tam bu noktada çoğu kişi her şeyin bittiğini sanır. Ama Tanrı için orası bir başlangıçtır. Boşluktan inşa eder, sessizlikte konuşur. Kırıklığın ortasında iyileştirmeye başlar. Bu yüzden vazgeçme, geri dönme. Son gibi görünen şey kutsal bir başlangıç olabilir. Belki şu anda hayatının kırılma noktasındasın. Her şeyin nasıl bu hale geldiğini anlamaya çalışıyor ve ne zaman çöktüğünü sorguluyorsun. Bozulmuş bir evliliğe, uzaklaşmış bir evlada, tükenmiş paraya, zayıflamış bir sağlığa bakıyor ve artık çıkış yok diyorsun. Ama Tanrı tam da her şeyin bittiği, geride hiçbir şeyin kalmadığı o anda devreye girer. Çünkü O en dipten yepyeni bir başlangıç yaratır. Bazen yüzeydeki her şeyi kaybetmek zorunda kalırız ki gerçekten değerli olanı fark edelim. Tanrı her şey sandığını alır çünkü asıl her şey O'dur. Senin son dediğin yer, Tanrı'nın başlangıç olarak gördüğü yer olabilir. Çünkü O bizim sınırlarımızla değil, kendi sonsuz planlarıyla çalışır. Tanrı'nın planları her zaman aklımızın ötesindedir. Kutsal kitapta Eyüp'ün hikayesi her şey bittiğini düşünenler için umut dolu bir sestir. Eyüp dürüst ve Tanrı'dan korkan biriydi. Ama bir anda çocuklarını, sağlığını ve malını kaybetti.
Yalnız kaldı, hastalandı, eşi bile onu terk etti. Eyüp Tanrı'ya lanet etmedi. Ağladı, sorguladı, kırıldı ama vazgeçmedi. Ve sonunda Tanrı ona her şeyi iki katıyla geri verdi. Bu bir masal değil, gerçek bir tanıklıktır. Tanrı sadece acıya izin vermez, o acıyı dönüştürür. Küllerden yeni bir yaşam doğurur. Düşünsene, bugün ilham veren kaç kişi var ki hikayeleri bir krizle başladı. Çöküş, kayıp, ihanet, çoğu büyük hikaye bir sonla başlar. Çünkü bu anlar bizi içimize bakmaya zorlar, yeniden inşa etmeye iter ve Tanrı'ya bir sonraki sayfayı yazması için alan açar. Oprah Winfrey'in hikayesini duydun mu? Çocukken istismar edildi, yoksulluk içinde büyüdü, genç yaşta hamile kaldı, bebeğini kaybetti ve intihar etmeye çalıştı. Ama o travmada donup kalmadı, yürümeye devam etti, vazgeçmedi. Son gibi görünenin yeni bir başlangıç olabileceğine inandı ve öyle de oldu. Şimdi kendi hayatına bak. Geri döndürülemez gibi görünen ne var? Kırık bir ilişki mi? Sessiz bir depresyon mu? Ödenemez borçlar mı? Gelecek korkusu mu? Eyüp'ü onaran, Oprah'ı kaldıran, sayısız hayatı değiştiren aynı Tanrı, senin hikayeni de yeniden yazabilir. Belki de sadece bir adım atman gerekiyor, bir inanç adımı. Sadece inanman gerekiyor. Hala bir yol olduğunu, Tanrı'nın senin için hala bir planı olduğunu bil. Bu hafta her gün üç şey yaz. Geçmişte üstesinden geldiğin üç şey. Ne kadar küçük görünse de fark etmez, her biri bir zaferdir. Belki isteğin yokken yataktan kalktığın gün ya da birini hatırladığında artık ağlamadığın o an. Belki de pes etmeyi seçmek yerine devam etmeyi tercih ettiğin o saniye. Hepsini yaz. Çünkü bunlar yolun sonuna gelmediğinin kanıtıdır. Sen bir süreçten geçiyorsun ve süreçte olan hala inşa ediliyor demektir. Acı hikayenin sonu değildir. O sadece bir durak, bir virgüldür. Kalemi tutan ise Tanrı'dır. O hala yazıyor ve Tanrı yazdığında çöl bile çiçek açar. Vadiler bile yeniden can bulur. Ve sen bugün bırakmayı düşünen kişi tekrar gülümseyeceksin, tekrar inanacaksın, tekrar yaşamaya başlayacaksın. Çünkü senin son olarak gördüğün şey, Tanrı'nın senin için hazırladığı başlangıç olabilir. Bazen kendimize bakıp ben yeterli değilim, layık değilim, gerekli olan hiçbir şeye sahip değilim deriz. Birçok kişi denemeden önce pes eder. Çünkü sırtlarında onlara ait olmayan yükleri taşırlar. Kıyaslama, korku, suçluluk, utanç. Başkalarının daha kutsal, daha hazırlıklı, daha güçlü olduğunu düşünmek bizi felç eder. Bu his boğar, dondurur. Seni olduğun kişiyle Tanrı'nın seni çağırdığı kişi arasında bir uçuruma iter. Ama gerçekten Tanrı en güçlüleri mi arıyor?
En doğru, en yetkin olanları mı seçiyor? Kutsal kitap baştan sona hayır diyor. Tanrı kusursuzluk aramaz, Tanrı gönüllülük arar. İşte ben buradayım diyen kalpler arar, korkuya, yaralara ve hatalara rağmen. Tanrı'nın egemenliğinde kendi zayıflığını kabul eden kişi, Tanrı'nın gücünü en derinden deneyimleyen kişidir. Petrus'u hatırlıyor musun? İsa'nın en yakın öğrencilerinden biri. Su üstünde yürüyen oydu. Asla terk etmeyeceğini söyleyen de oydu. Ama en karanlık saatte İsa'yı inkar etti. Bir değil, iki değil, tam üç kez. Ve son inkardan hemen sonra İsa ile göz göze geldi. O anın ağırlığını düşün. Utanç, suçluluk, başarısızlık duygusu. Peki İsa ne yaptı? Petrus'u onardı. Koyunlarını emanet etti. Petrus başarısız oldu ama dışlanmadı. O ayağa kaldırıldı. Çünkü Tanrı tökezleyeni silmez. O iyileştirir, yeniler, değiştirir. Ve belki sen de bugün Petrus gibi hissediyorsun. Suçluluk içinde, utançla tüm şanslarını kaybettiğini sanarak. Geçmişte yaptıkların yüzünden artık Tanrı'nın seni kullanamayacağını düşünüyorsun. Ama dinle, Tanrı'nın onarmasına engel olacak kadar büyük bir hata yoktur. Eğer Tanrı zina sonrasında Davut'u seçtiyse, cinayetten sonra Musa'yı kaldırdıysa, Saul'u Pavlus'a dönüştürdüyse, neden seni de kaldırmasın? Tanrı'yla olağanüstü bir yaşam yaşamak için kusursuz olman gerekmez. Sadece istekli olman yeter. Yeniden başlamaya istekli, yeniden denemeye hazır, korkmana rağmen evet diyebilen bir kalple. Çünkü Tanrı çağırdığı kişileri yetkin kılar. Bugün kim olduğun için değil, senin aracılığınla ne yapabileceğini bildiği için seni çağırır. Tanrı'nın seni kaç kez kullandığını fark ettin mi hiç? Tam zamanında gönderdiğin bir mesajla, sohbet arasında ağızdan çıkan bir teselli sözüyle, biri tam pes etmek üzereyken verdiğin bir sarılmayla, bunların hepsi tesadüf değildi. Sen Tanrı'nın gözünde değerlisin. Kendini yetersiz hissetsen bile, şüphelerin olsa bile, Tanrı seni görüyor ve seninle işi bitmedi. Kalem hala onun elinde ve onun seninle yazdığı hikaye henüz tamamlanmadı. Bunun bir tesadüf olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır, bu bir ilahi plandır. Tanrı seni zaten küçük ayrıntılarda kullandı ve şimdi seni tamamen kullanmak istiyor. Olduğun haliyle, olduğun yerde. Bir mikrofonun, kürsünün ya da bir unvanın olmasına gerek yok. Tanrı, iş yerinde, okulda, evde, çocuklarınla, arkadaşlarınla, tam bulunduğun yerde senin aracılığınla çalışıyor. Bazen en büyük misyon alanı oturma odandır. En derin ibadet, bulaşıkları yıkarken sessizce dua ettiğin anda yaşanır.
En etkileyici vaaz sana zarar veren kişiye nasıl davrandığındır. Bulunduğun yeri asla küçümseme. Eğer Tanrı oradaysa orası kutsal bir yerdir. Nick Vujicic bunu çok iyi anlamıştı. Kolları ve bacakları olmadan doğdu, alay edildi, acı dolu bir hayat yaşadı. Kendini hata olarak görmüştü, değersiz olduğunu düşünmüştü. Tanrı tarafından kullanılabileceğine asla inanmamıştı. Ta ki acısını Yaradan'ın ellerine bırakana kadar. Tanrı o acıyı bir tanıklığa dönüştürdü. Bugün Nick milyonlarca insana ilham veriyor. Mükemmel olduğu için değil, hazır olduğu için. Belki de Tanrı'nın senin hayatındaki en büyük mucizesi senin aracılığınla olacak. Ve bu, kaçmayı bırakıp evet demeye başladığın anda başlar. Korkuyor olsan bile, yeterli hissetmesen bile, anlamasan bile. Çünkü gerçek şu ki, hiç kimse tek başına yeterli değildir. Ama Tanrı ile zayıf olan devleri yener. Reddedilen kişi önder olur. Olası görülmeyen Tanrı'nın tercihi haline gelir. Bugün basit ama samimi bir karar ver. otuz gün boyunca her sabah uyanınca şunu yüksek sesle söyle. Tanrım, mükemmel değilim ama seninim. Beni nasıl istersen öyle kullan. Güzel ya da etkileyici olması gerekmiyor. Gerçek olması yeterli. Tanrı önce kalbi duyar, sonra sözü. Ve içtenlik bulduğunda topraktan kap yapar, kaostan şahitlik çıkarır, zayıflığı güce çevirir. Sen geride değilsin, geç kalmadın. Tanrı'nın senin hayatında yeni bir şey başlatmak istediği tam zamandasın. Şimdi tek bir soru kalıyor. Hazır mısın? Bazı acılar vardır ki anlatılamaz. Tıbbi testlerde görünmez, kimse fark etmez. Sen bile yok saymaya çalışırsın. Ama hala oradadır, içini sızlatır, görünmez ama gerçek. Bazen bir kayıptan, bazen reddedilmekten, bazen de yıkılmış hayallerden gelir. Derin hayal kırıklıkları ruhunda izler bırakır. Ve bu acılar biriktikçe sormaya başlarsın. Tanrı beni seviyorsa neden buna izin verdi? Yanımda ise neden durdurmadı? Yolda beni unuttu mu? Belki sen de şu an tam bu noktadasın, anlamaya çalışıyorsun. Bu acının ne ifade ettiğini sorguluyorsun. Acının içinde bir amaç arıyorsun. Ama çarmıha baktığında şunu öğreniyorsun. Tanrı'nın oğlu bile acı çekti, hem de derinden. İsa ağladı, korktu. Getsemani bahçesinde kan terledi. Bu kase ondan uzaklaştırılsın diye dua etti ve gökyüzü sessizdi. Baba cevap vermedi. Ama İsa kaçmadı, kaldı, güvendi. Ve bu bize şunu öğretir: Tanrı'nın sessizliği terk edilmişlik anlamına gelmez. Acı, Tanrı'nın yokluğu demek değildir.
Çoğu zaman Tanrı'nın amacı tam da acının içinde ortaya çıkar. Acıdan kaçmak isteriz ama bazı şeyler sadece o acının içinden geçerken doğar. Acı içindeyken Tanrı'ya daha fazla bağımlı olmayı öğreniriz. O zaman olgunlaşırız. En karanlık vadide Tanrı yepyeni bir başlangıç yapmaya başlar. Acına rağmen değil, acının içinden. Bazen acının tam ortasında daha önce hayat telaşından duyamadığımız sesleri duymaya başlarız. Acı güzel değildir ama Tanrı hiçbir acıyı boşa harcamaz. Tanrı en derin yaralarımızı bile bize bir şeyler öğretmek, bizi dönüştürmek ve iyileştirmek için kullanır. En bilge, en merhametli insanlar genellikle en çok acı çekenlerdir. Bu bir tesadüf değildir. Çünkü acı doğru ellere teslim edildiğinde sadece seni değil, etrafındaki insanları da iyileştirecek bir araca dönüşür. Belki de şu an yaşadığın şey seni yok etmek için değil, bir gün başkalarının yarasına merhem olacak biri olman için izin verilmiştir. Bugün birçok insan içten içe kanarken dışarıya gülümsüyor. Konuşacak, derdini paylaşacak kimsesi olmayan insanlar sessizce ağlıyor. Senin bu zorluğu atlatman bir gün başka birinin duasına cevap olabilir. Bugünkü mücadelen yarın birine umut olabilir. Fırtınanın ortasındayken bunu görmek zor olabilir ama inan bana, bu süreçten girdiğin gibi çıkmayacaksın. Daha güçlü, daha bilge ve Tanrı'ya daha yakın olacaksın. Bazen acı, Tanrı'nın seni artık planında yeri olmayan bir şeyden çekip aldığına dair bir işarettir. Ama biz bazen hala insanlara, yerlere ve durumlara tutunuruz. Ruhumuzu artık beslemeyen şeylere bağlı kalırız ve Tanrı bizi sarsmak için acıyı kullanır. Uyanmamız ve yeni olana adım atmamız için kutsal bir itiş. Konfor bizi durdurabilir ama acı bizi harekete geçirir. Gerçekten dua etmeyi, samimi bir şekilde güvenmeyi ve tam anlamıyla teslim olmayı öğretir. J K Rowling'i duydun mu? Dünyanın en ünlü kitap serilerinden birini yazmadan önce işsizdi, depresyondaydı ve tek başına kızını büyütüyordu. Evinde ısıtma olmadığı için kafelerde yazıyordu. Pek çok yayın evi onu reddetti ama pes etmedi. Acıya rağmen yazdı, yalnızlığa rağmen vazgeçmedi. Bugün onun hikayesi milyonlara ilham veriyor. Neden mi? Çünkü acıyı bir son olarak görmedi. O acının içinden geçip yoluna devam etti. Sen de aynısını yapabilirsin. Acı kolay değildir ama dönüştürücüdür. Fiziksel, duygusal ya da ruhsal hangi acıyı yaşıyor olursan ol, Tanrı onun her detayını bilir. Seninle birlikte hisseder, seninle birlikte ağlar ve sana şunu hatırlatır. Ağlayış gece boyunca sürebilir ama sevinç sabah gelir. Gece olacak ama son olmayacak. Acı Tanrı'nın ellerindeyse seni yok etmez, dönüştürür. Toprağı sular, kalbi yumuşatır ve uykudaki tohumları uyandırır. Bugün seni kıran şey, yarın seni her zamankinden güçlü ayağa kaldıracaktır. Unutulmadın, şekilleniyorsun. Gözlerin henüz görmese de Tanrı çalışıyor ve çok yakında kalbin onun gizlice inşa ettiği mucizeye tanıklık edecek. Vazgeçme, şimdi değil, hayatının en güzel mevsimi açmak üzere olabilir. Sessizce ağladığın geceler, cevapsız duaların ve içindeki boşluk hepsi Tanrı'nın planında bir yer tutuyor. Artık dayanamam dediğin zamanlarda bile ayakta kaldın. Bu başlı başına bir mucize. Bugün hala nefes alıyor ve direniyorsan Tanrı henüz hikayeni bitirmemiştir. Senin hikayen hala yazılıyor. Yazarı Tanrı olduğunda en karanlık bölümler bile en parlak sona dönüşür. Lütfen şimdi durma. Çünkü yalnız değilsin ve yoldaşın sonsuz güç sahibidir. Derin bir nefes al. Gözlerini kapa ve geçtiğin yolları hatırla. Kimsenin bilmediği uykusuz geceleri, yastığına döktüğün gözyaşlarını, yorgunlukla bile yataktan kalktığın sabahları unutma. Başkasını üzmemek için acını içine attığın o anlar, her şey yolunda dedin, güldün ama için paramparçaydı. Ve buna rağmen bak şimdi hala buradasın, hala ayaktasın. Kalbin yorgun olsa da atıyor. Ruhun yaralı ama pes etmemiş. Bu bir zayıflık değil, bu bir mucizedir. Fark etmesen bile Tanrı her adımında yanındaydı. Her pes etmek üzereyken devam ettiğinde gökyüzü cesaretini alkışladı. Sandığından daha güçlüsün, umduğundan daha değerlisin. Tanrı seni yaratırken hata yapmadı. Tüm yaralarını, korkularını, düşüşlerini biliyordu ve yine de seni sonsuz sevgisiyle sevmeyi seçti. Hatalarınla değil, isminle hitap etmeyi seçti. Yanında yürümeyi seçti. Senin gösterdiğinden fazlasını görüyor, kimsenin bilmediğini biliyor ve buna rağmen seni hala evladı olarak çağırıyor. Bugün sınırda hissediyorsan bil ki Tanrı tam da orada çalışmaya başlar. O, yıkıntıları onarmada, ölmüş hayalleri diriltmede ve kırık kalpleri iyileştirmede uzmandır. Henüz tamamlanmadın, hala sürecin içindesin ama bu hikayenin sonu çoktan belli. Zafer. Bırakma bu acı son sözün olmasın. Şimdi vazgeçme. Fırtınaya izin veren o el, onu dindiren de aynı eldir. Tanrı senin geminde. Uyuyor gibi görünse de daima oradadır. Ağla gerekiyorsa ama durma. Sendele ama geri çekilme.
En küçük adımın bile gökte sonsuz mürekkeple yazılıyor ve bir gün geriye dönüp baktığında her şey anlam kazanacak. Bir gün şöyle diyeceksin: zordu ama buna değdi. Canım acıdı ama hayatta kaldım. Neredeyse vazgeçiyordum. Ama Tanrı beni tuttu. Ve o gün hiç unutulmadığını yüreğinin en derininde hissedeceksin. Sen asla görmezden gelinmedin ve asla yarım bir sevgiyle sevilmedin. Çünkü en başından beri Tanrı'nın umudu anlatan hikayeler yazmaya devam etmesinin nedeni her zaman sen oldun. Ve onun yazmaya karar verdiği tüm bu hikayeler arasında senin hayatını kullanarak en güzel olanlardan birini kaleme almayı seçti çünkü bu sevgisinin yaşayan bir kanıtı olacaktı.